Elmaya bak elmaya, param yoktur almaya. Elmaya bak elmaya, param yoktur almaya. Anneden izin aldım senin ile kalmaya. Annenden izin aldım da senin ile kalmaya. Aman aman elmalı, seni nerede bulmalı? Elmalıyı bulunca da sıkı sıkı sarmalı. Elmayı kurutmadım, dibini cırıtmadım. Elmayı kurutmadım, dibini cırıtmadım. Hatırını saydım da üstüne yar tutmadım. Hatırını saydım da üstüne yar tutmadım. Ah aman aman elmalı, seni nerede bulmalı? Elmalıyı bulunca da sıkı sıkı sarmalı. Elma attım İbrize, geliyor yüze yüze. Elma attım İbrize, geliyor yüze yüze. Annen ile konuştum, seni verecek bize. Annen ile konuştum, seni verecek bize. Aman aman elmalı, seni nerede bulmalı? Elmalıyı bulunca da sıkı sıkı sarmalı. Ah aman aman elmalı, seni nerede bulmalı? Elmalıyı bulunca Da sıkı sıkı sarmalı.
Ağzınıza sağlık, çok teşekkür ederiz. Peki bu Neşeli Türkü'nün hikayesi nedir?
Şimdi bu Neşeli Türkü'nün hikayesi şöyledir efendim. Ereğli'miz Konya'ya bağlı en şirin kasabalarından biridir.
Hı hı.
Yeşil Ereğli ismini de taşıyor zaten. Ve en fazla elma bu Ereğli'mizde yetişmiştir, yetiştirilmiştir.
Hı hı.
Öyküsü böyledir ve bir tarih boyunca Ereğli'nin kuruluşundan bu yana hep Ereğli'miz elmasıyla anılır. Efendim, halen yine vardır. Halen yine Yeşil Ereğlim elmasıyla anılan bir Ereğli'dir. İşte bu kadar.
Bu da elmadan alıyor demek ki öyküsünü.
Evet, elmadan oluyor ve aynı zamanda bu elma aşklara dahi mal olmuştur ki bak ne diyor? Elma attım İvriz'e.
Hı hı.
İvriz Ereğli'mize bağlı yukarı köyde, Toros'un dibinde şirin bir köy. Efendim, hatta barajımız da o İvriz'den gelen suya bağlıdır.
Hı hı.
Efendim, diyor ki aşık, elma attım İvriz'e geliyor yüze yüze. Annen ile konuştum, seni verecek bize.
Verecek bize.
Öyle oluyor ki aşklara dahi mal olmuş, mal olmuş efendim.
Konu oluyor. Peki.
Öyküsü bu kadar.